Olduğuna göre y, z, x'in işaretleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Denemelerimizde bu soru tiplerinden bolca soru çözeceğiz değerli arkadaşlarım. Bakın şunu diyorum. Üzeri çift olanları sil. Ve şimdi üzeri çift olanları silersem bakın burayı sildim. Daha sonra burayı sildim. Daha sonra arkadaşlar burada silemiyorum. Birinciye baktığımda y üzeri 7 küçük 0. O zaman ne demem lazım? Y'nin sıfırdan küçük olduğu, yani y'nin negatif olduğu sonucuna ulaşabilirim. X üzeri 5 küçük 0 arkadaşlar. Bu durumda x küçük sıfırdan x'in de negatif olduğunu söyleyebilirim. X negatifti. Negatifin tek kuvveti 17 tek ya. Y nedir arkadaşlar? Negatifin tek kuvveti çarpı z üzeri 75 büyük 0. Negatiflerin tek kuvvetleri negatif çarpı negatiflerin tek kuvveti negatif çarpı z üzeri 75 büyük 0. Negatifle negatif çarpımı arkadaşlar pozitif. O zaman ne geldi? Z üzeri 75'in sıfırdan büyük olması gerektiğini buldum ve z sıfırdan büyük. Yani z de pozitif dedim arkadaşlar. Soru benden ne istiyor? Y, Z, X'in sırasıyla işaretlerini istiyor. Y negatif, Z pozitif, X negatif arkadaşlar. Eksi artı eksi olan geldim. C şıkkını işaretledim.